Peki hocam, oy kullanarak liderlerini seçen bu insanlar cahil midir? Cahillerse bu cehaletleri kendileri için özür müdür?
Normalde kardeşler vallahi ben bu mesele üzerine düşündüğümde bu insanlar Allah'a şirk koşan veya oy kullanma veya farklı şekillerde Allah'a şirk koşan insanlar cehaletleriyle mazeretlidir. Bunların cehaletleri, bunlar cahildir ve cehaletleriyle mazeretlidir diyen insanların sözleri karşısında taaccüp etmemek gerçekten çok zor. Nasıl bir insan sabahtan akşama kadar Allah'a şirk koşsun ama sonra da biz onun için diyelim bu adam cahildir. Bu adam bilmiyor ve bu adam bilmediğinden dolayı da cehaletiyle mazeretlidir. Mesela düşünün bir adam sabah akşam, sabah bir defa, akşam bir defa putu tazim ediyor. Bir tane putu, Mekke dönemindeki Hubel düşünün. Mekke dönemindeki Hubel'i tazim ediyor veya Lat'ı tazim ediyor. Sabah akşam bunu yapıyor ve bununla beraber namaz kılıyor ve ben Müslümanım diyor. La ilahe illallah. Sabah akşam putu tazim ettiğinden dolayı, putuna secde yaptığından dolayı veya ona kurban adak adadığından dolayı bu adam kafir olmaz mı? Bu adam için sabah akşam sürekli putunu tazim eden, ona farklı anlamlar veren bu adam ne kadar namaz kılsa da, ne kadar oruç tutsa da veya ne kadar la ilahe illallah dese de onun için boştur. Çünkü Allah Azze ve Celle hayatında en fazla hayır olan, gecesi gündüzü nafile ibadetlerle dolu, tevhidi tam doyasıya yaşayan Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bile dedi ki leyin eşrakte le yahbatanne ameluk. Ey Muhammed, şayet şirk koşarsan amellerinin hepsi boşa gider. La ilahe illallah diyor, Muhammedun Resulullah diyor. Tevhidin bütün gereklerini yerine getiriyor. Başka ibadetleri var, farz olan ibadetleri var, nafile ibadetleri var. Ama Allah azze ve celle diyor ki eğer şirk koşarsan amellerin boşa gider. Aleyhisselatü vesselam bu hitaba maruz kalmıştır. Ve kim olursa olsun, ne kadar hayatında başka ibadetler de olsa Allah'a şirk koşuyorsa bu insan müşriktir. Veya bir küfrü varsa bu insana kafir denilir. Veya düşünün bir insan la ilahe illallah diyor, namaz da kılıyor ama sürekli kabirlere, yatırlara veya şeyh efendisine gidiyor. Şeyh efendisine beni cennete girersen beni de kendinle beraber cennete girdir diyor. Veya biz şeyhimizle beraber şeyhin şalvarının cebine gireceğiz, cennete gireceğiz diyor. Veya bizim şeyhimiz haftada bir defa Allah'la, birkaç defa peygamberle görüşüyor diyor. Veya yetiş ya Abdülkadir Geylani gibi sıkıntılı anlarında onlardan yardım istiyor. Allah'tan istemesi gerekirken onlardan yardım istiyor. Veya çocuğu olmamış kabirde gitmiş, kabirden yardım istemiş. Veya kısmeti açılmamış kabirde yardım istemiş. Ağaca bir çaput bağlamış, bir bez bağlamış ve bu bez vesilesiyle evlenebileceğine inanmış. Kısmetinin açılabileceğine inanmış. Bu adam la ilahe illallah dese ne olur? Bu adam la ilahe illallah'ı bozan bir unsuru yerine hayatında gerçekleştirmiş. Sabahtan akşama kadar namaz kılın. Namazı bozan bir unsur varsa nasıl namazınız sahih olacak? Abdestiniz yoksa sabahtan akşama kadar namaz kılarsanız, sabahtan akşama kadar namaz kılarsanız namazınız yine de batıl olur. Çünkü namaz için gerekli olan bir şart yoktur. O şart abdesttir. Ama o şart hayatınızda olmamış veya o gün kılmış olduğunuz namazlarınızda olmamış. La ilahe illallah'ın tahakkuk etmesi için kişinin Allah Azze ve Celle hiçbir şeye ortak koşmaması gerekir. Kişi hangi alanda, hangi vesileyle Allah Azze ve Celle şirk koşuyor, küfür fiillerinde bulunuyorsa bu insan müşrik olur. Küfre Küfre girer. Şimdi ister oy kullanmak vesilesiyle olsun, ister başka bir vesileyle olsun oy kullanmanın, lideri seçme, demokratik sistemlerde liderleri seçmenin de küfür olduğundan biraz önce bahsettim. Hangi vesileyle olursa olsun bir insan hangi işi yapıyorsa o işin, o fiilin faili olarak isimlendirilir. Bu hem İslam'da böyledir bir, hem akılda böyledir iki ve üçüncü olarak da dillerde de böyledir. İngilizce'de bir fiili yapan kişi o fiilin faili olarak isimlendirilir. Türkçe'de bir işi yapan kişi o işin faili olarak isimlendirilir. Veya Arapçada bir işi yapan bir kimse o işin faili olarak isimlendirilir. Mesela bir adam başka bir adamı öldürdü ama cehaleten öldürdü. Yanlışlıkla öldürdü. Bu adam öldüren kişiye katil denilir değil mi? Öldürdüğü için, katlettiği için başka birini katil ismi verilir bu adama. Şimdi bu adam cehaleten öldürdüğünden dolayı aslında biz buna katil diyemeyiz. Veya yanlışlıkla öldürdü katil diyemeyiz. Böyle bir şey var mı kardeşim? Normalde lügat ile bizim o isme katil ismini ve o kimseye katil ismini vermemiz gerekir. Akıl da bunu doğruluyor. Veya başka bir kimseye, mesela bir kimse sürekli yazı işleriyle uğraşan bir kimse. Yazı işleriyle uğraşan bir kimseye katip denilir. Yazı işleri yapıyor. Ya aslında bu yazı işleri yapıyor ama katip denilmez buna. Değil kardeşim. Yazan kimseye aslında normalde Arapçada ketebe yazdı demek, katibun yazan kişi anlamındadır. Yazan kişiye katibun denilir. Yazı yazan kişiye katip denilir. Şimdi dillerin genelinde böyle. Akılda da böyle. Akıl da bunu verir. Yemek yiyen birine yok yemek yemiyor diyemezsiniz. Uyuyan birine yok aslında uyumuyor diyemezsiniz kardeşler. Uyuyan biri uyuyordur. Uyuyan kimsedir. Yemek yiyen bir kimse yemek yiyen bir kimsedir. Kim hangi işi yaparsa o işin faili olarak isimlendirilir. Şeriatta da böyledir. İslam şeriatında da böyledir. Bir insan küfür bir fiil işliyorsa, şirk bir fiil işliyorsa o insan işlemiş olduğu, yapmış olduğu fiilin faili olarak isimlendirilir. Oy kullanma bir küfür fiildir, şirk fiilidir ve kim Allah Azze ve Celle'nin otoritesi dışında ister kendisi yapmış olsun bunu, isterse bu işi kendilerinden daha iyi yapabileceklerine inanmış oldukları kimseye bu yetkiyi vermiş olsunlar. O insanlar o makama geldiklerinde Allah Azze ve Celle'ye teşride kafa tuttuklarında bununla küfre girer. Bu insanlar bununla küfre girerler. Peki bu insanlar cahil olurlar mı? Bu insanlar cehaletleriyle nasıl mazeretli olurlar? Düşünün, adam pazarda 100 liralık bir malzeme almış, 90 liraya indirmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Düşünün, adam bir tane yeni çıkan iPhone telefonu alabilmek için ta geceden gidiyor, sabaha kadar bekliyor ki dükkan ilk açıldığında sırada ilk o olsun, bir tane yeni çıkan iPhone modelinden almış olsun. Düşünün, adam sırf bir maçı statta ön sıralarda izlemek için 10 saat 15 saat öncesinden gidiyor. Ama bu adam bunları yapması gerektiğini biliyor. Dini bilmediği için mazeretli sayılıyor. Bunları bilmediğinde, bunları yerine getirmediğinde cehaletin mazeret olmuyor ama İslam'ı bilmediğinde cehaletin mazeret oluyor. iPhone telefon almak için geceden gitmezseniz sabahleyin ilk sırada olamazsınız ve telefonu alamayabilirsiniz değil mi? Adamlar size demezler ya aslında sen belki düşünememiş olabilirsin, geceden gelmen, beklemen gerektiğini düşünememiş olabilirsin. Biz yine seni birinci sıraya alalım. İlk sırada telefonu sana verelim derler mi? Cehaleti mazeret görürler mi burada? Veya aslında sen stat dolmuş, adam stada en sonunda gelmiş. Derbi maç için stada en son gelenlerden bir tanesi en son en arkada izlemesi gerekir değil mi? Bir tanesi konulan veya Orada bulunan ekip ya aslında sen bilmiyormuşsun, sen aslında erken gelmen gerekirmiş ama sen daha önce bunu bilmemişsin, biz seni en öne alalım. Sen gel en önünde izle. Veya en son gelenleri en öne almaları, önce gelenleri ise sonlara almaları. Kardeşler yani bu vakada hiçbir yerde yok. Tamamen saçmalıktan başka bir şey değildir. Hiçbir şeyde özür vermedikleri meselelerin hepsinde konu İslam olunca bu adamlar bilmiyorlar. Doğru, bu adam küfür bir fiil işledi, şirk bir fiil işledi ama bu adam bilmiyor diyor. Eğer bilmemek gerçekten bu alanda mazeret olacaksa, insanı kurtaracaksa biz bırakalım gidelim. Biz niye ilim öğreniyoruz? Niye insanlar Allah'ın kitabını okuyorlar? Allah Azze ve Celle insanlar cehaletten kurtulsunlar, cennete giden yolu öğrensinler diye kitabı indirdi. Allah Azze ve Celle insanlar cehaletten kurtulsunlar diye peygamber gönderdi. Hep cehaleti izale etmek için yaptı bunu Allah Azze ve Celle. Madem ki sizin söylediğiniz gibi cehalet mazeret olacaksa, Allah'a şirk koşan insanlar müşrik olmayacak, yine Müslüman olarak kalacaklarsa, sırf oy verdiğinden dolayı aslında iyi bir niyetle veriyor düşüncesiyle şirk fiili işleyen, küfür fiili işleyen insanlar bu alanda cehaletleriyle mazeret olacaklarsa o halde biz niye meseleleri öğreniyoruz? Bu durumda eğer cehalet kişi için mazeret olacaksa, öğrendiğimizde biz vebal altında olacaksak, sorumlu olacaksak hepimizin cahil olması gerekir. Cehalet tam kurtuluş yoludur. Oysa cehalet Allah Azze ve Celle'nin kitabıyla ve peygamberin sözleriyle yerilmiş bir şeydir. İlim ve ilim ehli övülmüştür. Cehalet cennete götüren bir kapı değildir. Cehalet cehenneme götürür. İlim cennete götürür. Aleyhissalatu vesselam öyle söyledi. Men seleke tarikan yeltemisu fiha ilmen sehhelallahu lehu bihi tarikan ilel cennet. Kim ilim yoluna girerse Allah ona cennete giden yolu kolaylaştırır dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İlim cennete götürür. Cehalet cehenneme götürür. Ve cehalet küfür fiili işleyen, şirk fiili işleyenler için ise mazeret değildir. Kim bir küfür fiili işlerse, şirk fiili işlerse, şirk ve küfür fiili onun üzerine vuku bulur ve o fiilin faili olarak müşrik veya kafir olarak isimlendirilir. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede Beyyine suresinde dedi ki: Lem yekunillezine keferu min ehlil kitabi vel müşrikine munfekkine hatta te'tiyehumul beyyine. Müşriklerden ve ehli kitaptan olan kafirler kendilerine apaçık bir beyyine, apaçık bir delil gelinceye kadar küfürlerinden ayrılacak değillerdi dedi Allah Azze ve Celle. Dikkat edin. Müşriklerden ve ehli kitaptan olan kafirler dedi Rabbimiz. Onlara apaçık bir beyine gelinceye kadar onlar küfürlerinden ayrılacak değiller. Beyine gelmemiş. Apaçık delil gelmemiş. Apaçık bir delil gelmeden önce Allah Azze ve Celle ehli kitap için, müşrikler için müşrik ve kafirler dedi onlara. Ayet-i kerimede daha onlar normalde hatta te'tiyehumul beyyine. Ayetin ibaresine dikkat edin. Daha onlara beyine, daha apaçık deliller gelmemiş ama apaçık deliller gelmeden önce Allah Azze ve Celle onları tekfir etti. Cehaletleri kendileri için mazeret olmadı. Tevbe suresinde, Tevbe suresinin ilk sayfasında böyle, yani ilk sayfasının en alt ayetinde Allah Azze ve Celle dedi ki: "Ve in ahadun minel müşrikîne istecaraka feecirhu hatta yesma kelamallah." Ey Muhammed, müşriklerden bir kimse senden eman isterse, güvence isterse ona eman ver, ona güvence ver. Ta ki Allah'ın kelamını işitmiş olsun. Güvence ver ona, eman ver. Yani sizin yanınıza gelebilsinler.
Allah'ın kelamını işitmiş olsun. Ve in ahadun minel müşrikine istecaraka feecirhu hatta yesma'a kelamallah thumme eblighu me'mene. Sonra onu, yani Allah'ın kelamını işittikten sonra onu güven yurduna eriştir. Güvene eriştir. Zâlike biyennehum kavmun lâ ya'lemun. Bu onların bilmeyen bir topluluk olmaları dolayısıyladır dedi Allah Azze ve Celle. Ayete dikkat edin abi. Çok önemli gerçekten. Onların delaletlerini, onların bu sözlerini tamamen yerle bir eden bir ayet gerçekten. Rabbimiz dedi ki müşriklerden, ayetin girişinde müşriklerden bir grup veya müşriklerden birileri gelir senden eman isterse, güvence isterse ona eman ver. Yanınızda kalsınlar, ona Allah'ın ayetlerini oku dedi Allah Azze ve Celle. Sonra dedi ki onu güven yurduna erişir. Bu onların bilmeyen bir topluluk olmaları dolayısıyladır. Allah Azze ve Celle bilmeyen bu topluluğa ayetin başında müşrikler dedi. Bilmiyorlar adam. Daha Allah'ın kelamını işitmemişler. Allah Azze ve Celle Allah'ın kelamını işitsinler diye onlara izin ver, onlara anlat dedi. Ama ayetin başında müşriklerden bir kimse sana gelirse onlara emen ver dedi Allah Azze ve Celle. ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَعْلَمُونَ. Bu onların bilmeyen bir kavim olmaları dolayısıyladır dedi Rabbimiz. Bilmiyorlar adamlar ama yine de Rabbimiz onlara isim verdi. Kim Allah'a şirk koşarsa o fiille, o fiilin faili olarak isimlendirilir.